Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün yirmi bir Eylül Pazartesi. Ay Akrep Burcu'nda ilerleyişine devam etmekte. İletişim halinde olduğumuz insanların gün içinde fazlasıyla arka plandan seslerini duyacağımız bir gündeyiz. Sözleri ayrı, gözleri ayrı konuşan bu insanları çok da önemsemeden ne demek istediğini anladığımızı ve onlara karşı bir tehdit oluşturmadığımızı ifade etmemiz gereken enerjilerle dolu. Destek verirsek destek alırız. Bir süredir gözleriyle ilgili alerjisel problemler yaşayan izleyicilerimizin şifalarını bulabilecekleri bugün hala doktor kontrolüne gitmemişlerse gitmelerini tavsiye ederiz. Çevremizdeki insanların büyük dönüşüm ve değişimler içine gireceği bu süreç bizlerin de içsel dönüşümünü destekleyecektir. Çevremizden sıklıkla dikte haberlere ve ahlaksızlıklara karşı yükselen seslere destek olacağımız bu dönem bizlerin dönüşümü için hazırlığını tamamlamış ruhumuza iyi gelecektir. Biz birey olarak ne kadar güçlüysek birlik olarak o kadar sağlam durabiliriz. Sevgi ve takipte kalmanızı dilerim. Takvimlerimiz yirmi iki Eylül Salı gününü gösterirken ayın Yay burcuna geçişiyle zinde ve ateş gibi bir güne uyandık. Gün içinde vereceğimiz mücadele çevremizdeki iyi ruhların desteğiyle sonuçlanacağa benziyor. Öğleden sonra biraz dik başlı, inatçı ve sabit fikirli eylemler içinde bulunsak da iletişimimizde kullanacağımız dil ezici olmadığı sürece destek görecektir. Bugün istediğimizi yaptırmak konusunda sihirli bir enerjiye sahibiz. Uğraş verdiğimiz konuların bütünün hayrına olması destek enerjileri fazlasıyla arttıracaktır. Ön planda olan biz değil, birlik ruhu olmalı. Akşam saatlerinde bugün elde ettiğimiz zaferlerin kutlamasını birlikte olduğumuz kişilerle romantik bir buluşmaya dönüştürmek ruhumuzu besleyecektir. İlişkiler bu gecenin enerjisiyle bir üst kademeye taşınabilir veya yaşanacak tutku enerjisi karşı tarafın bize olan bağlılığını arttırabilir. Keyifli bir gün geçirmenizi dileriz. Sevgiler. Bugün yirmi üç Eylül Çarşamba. Ayın Yay burcunda hareketiyle dünkü ateş gibi enerjimiz devam ederek güne uyandık. Bugün uzun süredir hissetmediğimiz verimi en yüksek günlerden biri. Zihnimiz ve bedenimiz bir arada ve hiç durmayan bir lokomotif gibi çalışıyor. Tabii bunda geçmiş dönem yapmış olduğumuz hazırlığında payı çok büyük. Hem ruhumuzu hem bedenimizi şarj ettik ve başarı kaçınılmaz hale geldi. Yarım kalan işlerin tamamlanması ve her girişimde bulunacağımız işten zaferle ayrılmamız çok mümkün görünüyor. Gün içinde dikkat etmemiz gereken enerji, özellikle hijyen açısından kimyasal ürünler kullandığımız bu dönem alerjik reaksiyonlara karşı tedbir almamız gerektiğini işaret etmekte. Özellikle gözlerimizi ve cildimizi korumalıyız. Akşamüstü saatlerinde Hukuki konularla ilgili beklediğimiz haberlerin pozitif olarak dönüşüne şahit olacağız. Devlet kapısı ile ilgili kamusal alanda beklediğimiz bilgilendirme gelecektir. Akşam saatlerinde bugünün enerjisinin en çok negatif etki bıraktığı organımız olan gözlerimizi dinlendirmek ve özellikle ekran kullanımını azaltmak göz sağlığımıza iyi gelecektir. Bugün Güneşin Terazi burcuna geçmesiyle Güneş burcu Terazi olan takipçilerimizin yaş günlerini kutlarız. Sevgi ve takipte kalmanızı dileriz. Takvimlerimiz yirmi dört Eylül Perşembe gününü gösterirken Ay Oğlak Burcu'nda ilk dördün fazında günü uyandırıyor bizleri. Karşı cinsle plansızlıklar konusunda ufak tefek krizler yaşayacağımız bugün ailemizdeki kişilerin planlamalarını da beğenmeyip bizlerin istediği gibi yol almalarını istediğimiz enerjilerle çevrili bir gündeyiz. Ancak unutmamak gerekir ki kimsenin planı kimseye uymaz. Bazı bireyler zihninden geçenleri rahatlıkla aktarmakta problem yaşıyor olduklarından onlar için iyi olduğunu düşündüğümüz çözümler belki de onlara çözümsüzlükten başka bir şey getirmeyecektir. Bir süredir yaşadığımız enerjiler özellikle göçmen kuşlarla ilgili sıkıntılı bir süreç gözlemlememize sebebiyet vermekte. Gün boyu alacağımız haberler göçmen kuşlarla ilgili gözümüze çarpan satır başlıklarıyla eş zamanlı bir senkronizasyonda olacaktır. Bu sebeple mümkünse bugünlerde kuşları beslemek bizler için farklı enerji alanları yaratacaktır. Akşam saatlerinde sevdiklerimizle birlikte kısa bir seyahat planı yapabilir, bir süredir negatif enerjilerle çevrili birlikteliklerimiz için farklı bir enerji alanı yaratabiliriz. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Takvimlerimiz yirmi beş Eylül Cuma gününü gösterirken ayın Oğlak Burcu'nda seyriyle güne uyandık. Bugün mavinin her tonu bize farklı bir enerji alanı yaratacaktır. Üzerimize giydiklerimiz veya gün içinde mavi renkli objelerin gözümüze çarpması tesadüf değildir. Mavi, bir süredir verdiğimiz mücadelelerin ödüllerini alacağımız bugün biraz sert ve agresyonu yüksek enerjimizin yumuşamasına destek olacaktır. Yanlış seçimler yapma olasılığımızın yüksek olduğu bugün zorunda kalmadıkça seçim yapılmamasını tavsiye ederiz. Elektriksel enerjinin yüksek olması sebebiyle mümkün mertebe elektromanyetik dalgalara daha az maruz kalmamız gerekiyor. Mikrodalga, cep telefonu, internet kullanımını minimuma indirmemiz gereken bugün mümkünse sahil yürüyüşleri veya toprakta çıplak ayakla yürümek fazladan yüklendiğimiz elektriği aktarmamıza yardımcı olacaktır. Akşam saatlerinde cildimizde oluşabilecek olan sivilce, siğil, ben, Vesaire gibi oluşumların tedbirlerini almak, kendimize zaman ayırıp ihtiyacımız olan bakımları yapmak bu dönem oluşuma çok müsait cilt problemlerimizi gidermekte etkili olacaktır. Sevgiyle ve takipte kalmanızı dileriz. Bugün yirmi altı Eylül Cumartesi. Ayın Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na geçiş yapacağı bir güne uyandık. Agresyonu yüksek enerjimiz iletişim dilimizin dengede kalmasını zorlaştırmakta. Öfkeyle kalkan zararla oturur günleri. Beklenmeyeni beklememiz gereken bu günler ani çıkışlar ve fevri hareketler zararımıza olacaktır. Özellikle baş ağrılarımızın tetikleneceği bugün daha sakin uğraşlar içinde bulunmamız ve dinginliğimizi korumamız çok önemli. Gün içinde arkamızdan çevrilen işlerin önümüze düşeceği, yine bizleri ruhsal olarak yoracağı ve dengemizin şaşacağı olgularla karşılaşacağız. Sükunetle ve sakinlikle karşılık vermemiz gereken bu olguyu bir sınav olarak düşünmeliyiz ve sonuçlarını belirlemek yerine sebepleriyle ilgilenmemiz gereken enerjiler mevcut. Akşamüstü saatlerinde birlikte olduğumuz kişilerle münakaşa etme olasılığımız yüksek olduğundan bugünü sessiz ve huzurlu bir duşun ardından hem bedenimizi hem ruhumuzu dinlendirerek hoş bir müzikle ruhumuzu beslemek iyi gelecektir. Ruhunuzun dengede kalmasını dileriz. Sevgiyle kalın. Takvimlerimiz yirmi yedi Eylül Pazar gününü gösterirken ayın Kova burcunda seyriyle bugün daha dingin ve ilham dolu uyandık güne. Gün içinde neyle uğraşırsak uğraşalım uğraştığımız işten memnun ve büyük bir haz duyacağımız enerjilerle çevriliyiz. Evimizle ilgilenmek, kendimize vakit ayırmak ve akşam üstüne doğru gelen haberlerle keyifli bir gün geçirmemiz için her fırsatı değerlendirmeliyiz. Zihnimiz karşılaşacağımız problemlerin çözümlerini o kadar doğru bir süreçle çözecek ki bizi bile kendimize hayran bırakacak. Gün içinde dikkat etmemiz gereken tek enerji, böcek ve küçük hayvan sokmalarına karşı tedbirli olmamız gerektiğidir. Akşam saatlerinde çevremizden yeni teknolojik gelişmelere ayak uydurucu haberler alacağız. Bu dönem özellikle sadece filmlerde gördüğümüz yeni teknolojik aletlerin piyasaya sürülmesine sıklıkla şahit olacağız. Devran dönüyor ve dönmeye devam edecek. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.